Günaydın, günaydın. Hadi bakalım bugün bir Burhaniye'nin pazarına gidelim. Bir bakalım neler varmış, neler yokmuş. Fiyatlar kaç paraymış. Vallahi ben pazar gezmeyi seviyorum. Aldığım ürünlerden de güzel bir yemek yapabilirsek ya da yemek yapmayı başka zamana bırakırız. O gidişata göre değişir. Hadi bakalım bir pazara gidelim. Günaydın millet. Burhaniye pazarına geldik. Türkiye'nin en güzel pazar yeri.
Burası mı?
Değil mi?
Doluyken.
Doluyken.
Yeriz yeriz. Lazım oldu mu yeriz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
İvrindi var mı?
İvrindi kellesi. Var.
Hani aç.
Bu var, bu var.
Halil bakacak mı? Kesme, kesme dur. Bunu da aç.
Bu da var.
Eskisi lazım bize.
He?
Eski.
Kaç kilo olsun?
İyi o da biliyor niye? Çaput karıştırmaya gitti.
Olsun karıştırsın.
He he. Bunlar nereden, oradan mı?
Buradan bahçeden.
Tamam.
Ne kadar abla bunlar?
Onlar lira oldu.
Hayırlı işler. Selam söyle.
Buyurun yayla fasulyelerimize bak buyurun.
Kaç kaça?
180 lira.
Sen misin ya?
Evet komşu.
Nasılsın, iyi misin?
Şükür Allah'a gidiyor. Sen ne yapıyorsun hani yenge?
Çok. Para harcamaya gitti. <laughs> Hayırlı işler.
Hadi selam söyle bakalım.
Olsun abi.
Hadi 5'er lira ver.
Senin pazarcın yok mu?
He?
Pazarcın yok mu? Her zaman gittiğin.
Yok.
Kime denk gelirse.
Para cebimde. Kiminki denk gelse nereden olacak o?
Anladım.
Bir yufka şuradan.
Ne?
Yufkayı şuradan alırım.
Mandalinler 15.
Hı. Bu adamın üstünü kessin.
Öndeki gibi oldu mu?
Belki de tiksinmiş abla.
Sergiler azalmış valla.
Ha?
Sergiler bitmiş, azalmış.
Evet.
Ben de 15 gündür gelmiyorum.
Şu ne, hindi bağı mıydı?
Herhalde. Böyle şeylere pek şeyim yok.
Allah Allah.
Yok.
Ne biçim Balıkesirlisin ya? Ama Balıkesirliler sen onlar ekseriye et yiyor değil mi?
Ben Susurlukluyum. Evet.
Ot yemiyor.
Şuraya oturayım ben açık.
Otur otur.
Neyse sen dolaş. Sen otur. Benim taşım yok.
İhtiyarla dolaşınca böyle olur.
Evet. Doğru söylüyorsun. Hayırlı işler.
Hoş geldin abi. Sağ olun.
Çok eski Ivrindi arıyoruz.
Koyun mu? Yok abi.
Çok eski olacak ama he?
Çok eski yok.
Yok mu?
O elindeki ne?
Bu inek. Ama bu da çok güzeldir. İneğin salamurası. Bu da İvrindi'den, köyden. Bir bakın tadına.
Bakayım bir.
160 lira kilosu da uygun. Ha. Abi al.
Ver. Hadi ver ver. Hı?
Çok taze.
Tamam.
Biraz taze mi geldi? Belki bu abla da vardır. O da İvrindili.
Eski İvrindi var mı? Eski İvrindi. Tamam. Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Hangisi? Bak.
Bakacağım seni.
Kesme kesme. Bunlar devamlı geliyor. Yarım kilo al dene.
Ver bir yarım kilo ver o zaman.
Efsaneler var. Ne geldi?
Ne ondan bir
Evet. Tereyağı kaça veriyor?
Tereyağı öyle 70 lira bir tane.
He?
Bir tanesi 70 lira.
Yani 140.
Haydi Allah bereket versin.
Bereketini ver.
Gel şuraya bak.
Gel bak.
Yeni yılın hayırlı olsun. Ne yapıyorsun?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
Ne oldu? Kavga mı ettin?
Bıraktım onu, değiştiriyorum artık.
Aa,
Yeter, 18 sene oldu.
olmaz olmaz.
Olmaz mı? <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Olmaz.
Hani nerede sözünüz?
Çok işlerimiz yoğun şu anda.
Vallahi mı? Ne işi var gene?
Yonca'da da yonca çekiyor bir yere. Çok geç geliyor. Çocuklar her gün diyor, her gün diyor ama bir babamız akşam erken gelirse eve geleceğiz bakalım.
Hadi, hadi.
Aklımızdan geçirmedik ama.
Hadi, hadi. Ha bak şey yap, senin hazır ayıklanmışı.
Hı. Fava.
Alacaksın. Bu gavur da yeni geldi. Türkçeyi öğretiyorum ben bunlarla.
Biliyordum Türkçe yok.
Az biliyor, çat pat.
Paçat.
Patça.
Benim şeyler falan.
Yeni komşu.
Ha. O ben pazarı öğreniyorum.
Kolay gelsin.
Dur bak bilip durur kolay gelsin diyor.
He.
Bilip durur bak.
Hadi hayırlı işler.
Hadi sağ ol.
3 tane soğan 10 lira ya.
3 soğan.
Küçücük bağlamışlar ha. Şu biraz büyük.
Ha.
Bu 15 liraymış zaten. Nasıl şu?
İyi ama ya. Gel gel mi?
O da 15 lira.
İyi ama.
Denk gelir şimdi.
Ananas. İstiridye ne kadar? 120 mi? Güzelmiş. Çok dedi ya.
Ben anlamam.
Yok güzelmiş de çok dedi. Dün 80'e aldım.
O belki de yetiştirmedir.
Yetiştirme zaten bunlar. Ki ne fark eder ki yetiştirmeyle yabani.
Ya yabani doğa.
Hiçbir farkı yok abi.
Nereye oraya gidelim mi?
Gidelim.
Böyle geziyorum geziyorum, yalnızken bir şey alamıyorum.
Niye?
O onaylayacak. Evin şeyleri ya.
Bir de değiştirmeye kalkıyor.
He. Şu tane helvalarından bir tane götür ya.
Hangisinden?
Götür götür. Niyeti. Tane helvaları satılık mı yoksa gelene gidene
Kolay gelsin.
İkram ediyoruz abi bunları.
ikram ediyor?
Aha.
Hayırlı işler. Ha, ne?
Gel şöyle beraber poz verelim.
He.
Kulak çalım yok, o bizim sesimizi almıyor.
Şimdi engin tecrübene dayanarak soru sorayım. Peki neye dayanarak güzel diyorsun?
Yaşama. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Allah'a çok şükür ya.
Tamam ona geç. Şimdi ben şurada bir kayısı var, 300 lira satıyordum. Sabahleyin alayım dedim. Toptancı 300 lira fiyat çekti.
İyi. Güzel.
Şimdi ben onu 300 aldığımı kaç satmam lazım?
Alma.
Bu işler 3-4 aydan böyle gitsin. Bu piyasada esnafın %80'i iflas eder.
Ondan
Bu gidiyor, kimse gelmiyor pazara. Al abi.
gitsin.
Gitsin mi? Etmeyin abi ya, bu kadar vicdansız olmayın ya.
Yani hem konuş hem de yedir.
Bu insandan çoluğu var, çocuğu var ya. Hayır gel, ben zaten geldim diye konuşuyorum zaten. Yani hayır, Ticareti bildiğin için konuşuyorum ben sana.
Açılıyor açılıyor. Açıl. Bak bir de arkamdan şey yapıyor değil mi?
Yok ben abi bir şey yapmıyorum vallahi.
Yapar, yapar, yapar.
Sonra müşteri diyor ki bize, siz diyor zam yapıyorsunuz. Bak abi kabak çekirdeği kaç para?
120.
150 net 200 satıyor.
Şimdi koskoca soru. Tamam.
Ben de şu mezgidi bir sevemedim ya.
Şöyle birazcık yürü ver.
Sen ne alacaksın? İstavrit mi alacaksın?
Evet abi.
Ne alacak? Sardalya mı?
En sevdiğim, en çok sevdiğim balıklardan bir tane.
Ne kadar?
İki tane yarım kilo.
İki tane 50 olsa olmuyor mu?
Ne?
İki tane 50'lik olsa olmuyor mu?
Olur olur olur.
Pahalı mı?
Şunu bir tartsana. Ne kadar geldi?
Tamam tamam.
Fiyatlar pahalı. Çekecek fiyatı.
Günlük fiyat mı bunlar? İnek peyniri ezine sert 180. Ayvalık tulum 220. Bergama 190. İyi. Koyun peyniri 190 lira.
Jandarma. Bak ceza yazıyor.
Trafikçi olan.
Tabii jandarma trafik. Ceza yazıyor.
Bugün de film bu kadar olsun. Pazar yerine gittik, gezdik, gördük. Balıkesir Burhaniye'de. Fiyatları gördük. Şimdi istikamet eve. Aldığımız malzemelerden bir yemek yapalım bakalım.
My Dallas make it hurt.